Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. T Y T Fizik elektrostatiği bugün anlatacağız. Konu özetini geçeceğiz. Hadi bakalım videoya başlayalım. İlk başta nötr cisim kavramından falan bahsedelim. Cisimde arkadaşlar artı ve eksi yükler birbirine eşit olmasıdır. Yani artı ve eksi yükler olmaması değildir. Onu söyleyeyim arkadaşlarım. Pozitif yüklüyse artılar fazla, negatif yüklüyse de eksilerin daha fazla olmasıdır diye söyleyeceğiz. Şimdi yüklerin itme çekme durumunda arkadaşlar zıt cins yükler artı eksi birbirini gördüğünüz gibi çekecektir. Veya şunu söyleyeyim, aynı cins yükler varsa bunlar da birbirlerini iter diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Bir de şöyle de bir durum var. Nötr cisim yüklü cisim tarafından da çekilir. Neden arkadaşlar? Nötr demek artı ve eksinin olması demekti. Mesela artı yüklü cisim eksileri kendine yakın tarafa doğru çekecektir nötr cisimde ve artıları da uzak tarafa doğru itecektir. O yüzden de burada çekilme durumu söz konusu olacaktır diyeceğiz. İkisinde de. Elektriklenme çeşitlerimiz var. Birincisi sürtünme ile elektriklenme. Şimdi arkadaşlar sürtünme ile elektriklenmede nötr yalıtkan iki cisim birbirlerine sürtülerek iki cisimde zıt cins yüklenmesidir şeklinde söyleyeceğiz. İpek kumaş ve cam çubuk bunlar birbirlerine sürtüldüğü zaman arkadaşlar ipek kumaş eksi, camda artı ile yüklenmiş olacaktır. Sonrasında e, yün kumaş ve ebonit çubuk birbirlerine sürtüldüğü zaman da yün artı, ebonit çubuk da eksiyle yüklenmiş olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar cam ve ebonit çubuk, yün kumaş ve ipek kumaş bunların sürtüldüğü yerleri arkadaşlar yüklenecektir. Hani iletken olmadığından dolayı bu yükler diğer taraflara geçiş yapmayacaktır. Şimdi gelelim etki ile elektriklenmeye arkadaşlar. Etki ile elektriklenme dediğimiz kavram iletken cisimlerin birbirine yakınlaştırılarak yük paylaşımı ile elektriklenme durumudur. Peki A şıkkında mesela nötr bir K cismi varken buna biz artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımızda artılar eksileri en yakın yere, e, kendi cinsi olan artıları da en uzak yere kadar itecektir diye söyleyeceğiz. Mesela burada B durumundan bahsedelim. B durumunda K ve L iletken e, cisimleri birbirlerine hani temas halindeler. Ve arkadaşlar buna eksi yüklü bir cisim yaklaştırılmış olsun. Eksi, eksi yüklü bir cisim yaklaştırıldığı zaman arkadaşlar artıları çekecek, eksileri itecektir. Ve bundan sonra arkadaşlar burada da verdiğim örnek hani önce K L yalıtkan ayaklarından tutup ayrılıp sonra yüklü cisim uzaklaştırılırsa cisimler bu gördüğünüz gibi artı ve eksiyle yüklenmiş olacak. Yok, böyle değil de önce, yani önce dediğim bu eksi yüklü cisim uzaklaştırılırsa arkadaşlar cisim yine nötr hale gelecektir diye söyleyeceğiz. Peki C durumuna bakalım. C durumunda arkadaşlar iki taraftan da artı yüklü cisimleri yaklaştırmışız eşit uzaklıkta.
Peki burada eşit uzaklıkta yaklaştırdıktan sonra artılar eksileri kendilerine en yakın yere kadar, e, kendi cinsi olan artıları da en uzak yere kadar e, iteceklerdir. Peki buradaki olay ne olur arkadaşlar? Önce mesela K L M yalıtkan ayaklarından tutup ayrılırsa, mesela K'nın yüküne biz eksi Q desek, M'nin yüküne eksi Q desek, o zaman L'nin yükü de artı iki Q şeklinde olacaktır diye söyleyeceğiz. Bunu da unutmamak gerekir. Üçüncü durum dokunma ile elektriklenme. Yüklü iletken cisimler birbirine dokundurulduğunda cisimler yük kapasitelerine göre yüklenir. Genellikle iletken küreler kullanıldığı için kürelerin yüklenmeleri yarıçaplarıyla orantılıdır. Yüklenme durumunda ilk yük toplamı son yük toplamına eşittir. Yani yük korunumu yaşanır. Mesela burada X ve Y cisimleri var. X, Y cisimleri birbirine dokundurulup ayrıldığında X ve Y'nin son yüklerini aşağıda formül olarak verdim. Ama en genel olarak Q son, yani son yük için arkadaşlar şunu kullanacağız biz. Diyeceğiz ki toplam ilk yükümüz toplam ilk yükümüz bölü toplam yarıçap çarpı arkadaşlar hangi yer, e, küreyi kullanıyorsan onun yarıçapı şeklinde söyleyeceğiz. Şimdi X'in son yüküne baktığımızda Q X son olarak yazdım. Burada Q bir artı Q iki ikisinin de hani Q bir Q iki yükleri var. Bunların toplamı bölü R bir artı R iki çarpı R bir şeklinde yazacağız. Y için baktığımız zaman da yine aynı şekilde toplam yüklerimiz Q bir artı Q iki bölü toplam yarıçaplar R bir artı R iki çarpı Y'yi aradığımdan dolayı Y'nin de arkadaşlar yarıçapı şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Nötr cisimlere yüklü cisim dokundurulduğunda yarıçapa göre yük dağılımı olur. Mesela K L nötr cisimleri var. Bu K L e, nötr cisimlerin yarıçapları R ve iki R. Artı dört Q yüklü bir e, R yarıçaplı bir cisim bunlara dokundurulduğu zaman arkadaşlar nötr olan bunlar arasında tümünde bir yüklenme gerçekleşecektir. Ve burada da arkadaşlar tüm e, yükümüz ilk toplamı artı dört Q ise son durumda da yine artı dört Q olacak. Yarıçaplarda R, R, iki R olduğundan dolayı artı Q, artı Q ve artı iki Q şeklinde yük dağılımı gerçekleşecektir diyeceğiz. Yüklerin hareket yüklenirken hareket eden yüklerin eksiler olduğunda unutmamak gerekiyor. Mesela burada artı üç Q ve artı Q'luk bir K L e, küreleri var. Anahtarı, aradaki anahtarı kapattığımız zaman arkadaşlar burada ne olacaktır? L cisminden K cismine eksi Q kadar yük geçişi olacaktır ve kendisi yani L artı iki Q olur. Sonra da K da burada artı üç Q iken eksi biri eksi bir Q'yu aldığından dolayı da artı iki Q'ya düşecektir diye söyleyeceğiz. Bu şekilde olduğunu unutmamak lazım. Topraklama, yani bir diğer ismiyle de nötrleme. Topraklama olayı fazla yükün toprak bağlantısıyla toprağa aktarılmasıdır. Topraklama cisim nötr an, olduğu anda bitecektir. Şimdi mesela ilk başta artı yüklü bir cisimimiz var. Toprak bağlantısını kapattığımızda, bu arada topraklamanın şekli de budur. Toprak bağlantısı kapattığımızda artılar daha fazla olduğundan dolayı da eksi yükler topraktan cisme geçiş yapacaktır. Ta ki ne zamana kadar? Nötr olana kadar. Tam tersi eksi yüklü bir cismi biz topraklama bağlantısını kapattığımız zaman arkadaşlar yine eksi yüklerin fazlası toprağa gidecek. Ta ki nötr olana kadar bu olay devam edecektir arkadaşlar.
Etki ile elektriklenme olayı topraklamadan daha büyüktür diye bir not yazdım. Mesela burada üç tane alt alta örnekler verdim. Burada arkadaşlar K L e, çubukları var. Nötr olduğunu hani ilk başta söylüyorum. Sonra artı yüklü bir cismi biz mesela ilk örnekten K tarafından yaklaştıralım. Şimdi topraklama bağlantısı da orta tarafta. Burada artı yaklaştırdığımızda arkadaşlar eksiler en solda, artılar da en sağda. Burada e, artıların olduğu bölgeye e, topraktan eksi yükler hareket eder ve artıların olduğu L tarafı nötr hale gelir. Ondan sonra arkadaşlar hani bu olay e, tamamlanır. Aynı şekilde mesela L'den bağlasak veya K'dan bağlasak arkadaşlar K ve L taraflarından çektiğimiz zaman arkadaşlar burada da yine topraklama bağlantısından kaynaklı e, etkili elektriklenmenin olmadığı, yani diğer tarafta mesela ikincisinde L tarafında, üçüncüsünde K tarafında bu taraflar nötr olur. Diğer taraflarda yükle yüklenmiş olacaktır diye söyleyeceğiz. İçi boş iletken küre kavramına bakalım. Şimdi içi boş iletken kürede arkadaşlar mesela ilk başta birinci durumu e, bakalım. Nötr bir cismimiz var. Nötr içi boş iletken küre. Bunu arkadaşlar artı yüklü bir cismi, yani yüklü bir cismi e, yukarıdan aşağıya sallandırıyoruz. Sallandırdığımız zaman arkadaşlar burada artılar eksileri kürenin içine çekecektir. Kendi yükü olan artıları da kürenin dışına kadar itecektir. Biz burada tekrardan bu cismi yukarıya doğru çıkartırsak yine nötr hale gelmiş olur. Bu birincisi. Sonra ikincisi yine nötr bir içi boş iletken küremiz var. Buna biz artı yüklü bir küreyi içeriden dokunduruyoruz. Dokundurduğumuz zaman arkadaşlar yine iç kısım nötr olacaktır. İçeride yük barındırmaz yüklüyse bu yükü tamamen dışarıya verir. Ondan sonra da içteki o artı yüklü cisim nötr hale gelir ve arkadaşlar çıkarttığımız zaman bu nötr içerisi nötr, dışarısı artı ile yüklenmiş olacaktır. Sonra üçüncü görselde arkadaşlar burada mesela artı üç Q'luk bir e, ekstradan bir küre var. Dışarıdan bir iletken hani telle biz bunu hani dokundurduğumuz anda yük paylaşımı yapılacaktır. Yarı çaplara göre, yani yük kapasitesine göre. O zaman da arkadaşlar burada ne olur? İşte içi boş iletken küre artı iki Q ve e, dışarıdaki o e, küremiz de artı Q ile yüklenmiş olacaktır. Ve son olarak elektroskopa geçelim. Elektroskop dediğimiz şey arkadaşlar yük cinsi ve yük büyüklüğü tahlil etmek için dokundurma ve yaklaştırma yoluyla kullanılan cihazdır sevgili arkadaşlar. Şöyle bir hatırlayalım hani elektroskopu. Ben şöyle hemen anlık olarak görselini çizmeye çalışayım. Mesela şurada bir arkadaşlar topuzumuz var. Sonra şurada iletken bir telimiz var. Sonra arkadaşlar burada yapraklar var. Şurada da bir cam fanus içerisinde. Ve burada da yalıtkan ayağımız var. Topuz, ondan sonra iletken tel ve yapraklar arkadaşlar bunlar hep iletkendir. Burada eğer hani yapraklar açıksa bu yüklü demektir. Yapraklar kapalıysa nötr demektir. Çünkü bu yapraklar yüklendiği zaman arkadaşlar birbirlerini hani itecektir. O yüzden yapraklar açılmış olacak. Peki şimdi arkadaşlarım şöyle bir bakalım. Mesela yaklaştırma olayında cismi elektroskopa yaklaştırma. Diyeceğiz ki biz Bakın cisim ve elektroskop nötrse yaklaştırma olayında cisim de nötr, elektroskop da nötr. Herhangi bir etkileşim olmayacak. O yüzden yapraklar kapalıydı ve kapalı kalmaya devam edecektir. Eğer cisim yüklü, elektroskop nötrse yüklü olan cisim elektroskopun hani yap, yapraklarından mesela e, şöyle söyleyeyim daha net olsun. Artı yüklü bir cisim olsun. Artılar eksileri topuza kadar yaklaştıracak. Artıları da aşağıya kadar itecektir. O yüzden de kapalı olan yapraklar açılır şeklinde söyleyeceğiz. Cisim nötr, elektroskop yüklü ise o zaman arkadaşlar şöyle bir bakalım. Cisim nötr, elektroskop yüklü olduğu zaman mesela cisim şey elektroskop artı ile yüklü olsun. O zaman artılar eksileri çekecektir. Burada etkileşim olacaktır. Yani bir miktar yük topuza doğru ilerleyecek. O yüzden de yapraklar biraz kapanır şeklinde söyleyeceğiz. Şimdi cisim ve elektroskop aynı cins yüklüyse ikisi de aynı cins yüklü olduğu zaman arkadaşlar o zaman burada mesela ikisi de artı yüklü olsun. Artı yüklü olduğunda sevgili arkadaşlarım artılar artıları iteceğinden dolayı yapraklara doğru bir artı yüklenmesi meydana gelecektir. O yüzden yapraklar biraz daha açılır diyeceğiz. Şimdi cisim ve elektroskop zıt cins yüklüyse buna da bakalım. Zıt cins yüklü olduğu zaman arkadaşlar mesela cismin yük miktarı elektroskoptan büyük olsun. Burada arkadaşlar iki tane cümle yazdım. Yapraklar biraz kapanabilir, yapraklar kapanıp açılabilir. Yaprakların biraz kapanması olayı arkadaşlar e, burada atıyorum eksi yüklü bir cisim olsun, eksiler artıları hani e, topuza toplayacak. O yüzden de yapraklar biraz kapanabilir. Ha, burada yük farkı çok fazlaysa yani misal veriyorum işte elektroskop artı Q olsun. Ondan sonra işte cisimde artı şey eksi yüz Q kadar olsun. Mesela aradaki fark çok fazla olsun. O zaman arkadaşlar şu olacaktır. Şimdi elektroskopun ilk yükü artı Q idi ya. O zaman topuz burada artı iki Q olacaktır. E, yaprakların toplamı da eksi Q olacaktır. E, toplamı yine artı Q. E, ne oluyor burada? O zaman arkadaşlar yapraklar kapanıp açılabilir şeklinde bir yorum yapıyoruz. Peki eğer cisim ve elektroskop aynı büyüklükte yükle sahipse o zaman arkadaşlar eksi yükler birazcık mesela eksi yüklü cisim olsun. Eksi yüklü cisim o zaman birazcık yükü yukarıya doğru alacaktır. O yüzden yapraklar biraz kapanabilir diye söyleyeceğiz. Eğer elektroskop cisimden büyükse o zaman da arkadaşlar elektroskopun yaprakları biraz kapanabilir diye de söyleyeceğiz. Gelelim ikinci duruma. Cisim elektroskopa dokundurma. Cisim ve elektroskop nötrse hiçbir şekilde değişim olmayacaktır ve yapraklar kapalı kalacaktır. Eğer cisim yüklü elektroskop nötrse arkadaşlar bu sefer hani yük paylaşımı olacak. Yük paylaşımından kaynaklı yapraklar açılır diye söyleyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar eğer cisim nötr elektroskop yüklüyse bu sefer elektroskoptan cisme yük geçişi olacaktır. O yüzden de yapraklar biraz kapanır şeklinde söyleyeceğiz. Şimdi cisim ve elektroskop aynı cins yüklü olduğu zaman arkadaşlar Diyelim ki mesela cismin yük miktarı elektroskoptan büyük olsun. O zaman arkadaşlar e, elektroskopta yük birikimi olacağı için yapraklar biraz daha açılır şeklinde söyleyeceğiz. Eğer cisimle elektroskop eşitse yük miktarı olarak arkadaşlar yapraklar arası açı değişmez. Şimdi bu nasıl değişmiyor? Yük kapasitesi eşit olduğu zaman değişmiyor. Ama mesela sallıyorum elektroskopun yük kapasitesi daha büyük olsun. O zaman cisimdeki yükün bir miktarını alacaktır kendine. O yüzden de arkadaşlar hani değişim bu şekilde olur. Veya işte nasıl söyleyelim, cisim daha büyük olsun. Cisim daha büyük olursa o zaman elektroskoptan yükü alacaktır. O yüzden de yapraklar biraz kapanır şeklinde söyleriz. Bu detaya da dikkat edin arkadaşlar. Tamam. Peki gelelim diğerine. Eğer elektroskop cisimden büyükse e, o zaman da arkadaşlarım elektroskop cisimden büyük olduğu zaman cisme yük geçişi olacaktır. Yapraklar birazcık kapanır şeklinde söyleyeceğiz. Eğer cisim ve elektroskop zıt cins yüklü olursa arkadaşlar burada da hani dokundurma olayının son durumundayız. Cisimden o zaman elektroskoptan büyük olduğu zaman yapraklar kapanıp açılır arkadaşlar ve cismin yük e, işareti neyse elektroskopta aynı cins işarete sahip olacaktır diye söyleyeceğiz. Eğer bu ikisi büyüklük olarak birbirine eşitse hani artı Q ve eksi Q gibi arkadaşlar burada tamamen birbirine nötrler ve yapraklar tamamen kapanır şeklinde söyleyeceğiz. Eğer elektroskopun yük miktarı cisimden biraz daha büyükse o zaman arkadaşlar elektroskop hani cismin yük işareti elektroskopa dönecektir ve arkadaşlar yapraklar da biraz kapanır şeklinde diyebiliriz. Durum bu arkadaşlarım. Elektroskop olayları yani elektrostatik olayları bu şekildedir. Yani burada size hani e, faydalı olmaya çalışıyorum. Hepsini tek tek elimle yazıyorum. Hani bir yerden almamaya çalışıyorum. Hani almıyorum da ondan sonra yani e, emek sarf etmeye çalışıyorum. Lütfen siz de hani arkadaşlarınızla paylaşın. Bana bu şekilde destek olursanız, ondan sonra onlar da izlerse, sınava benle beraber hazırlanırsanız bu benim için büyük bir zevk olacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.